Başlatalım madem öyleyse. Değil mi? Evet canlar, dışarıda başka kimse olmadığına göre. Evet. Bismillah, Allah Allah.
Allah Allah.
Geldiğiniz yoldan, durduğunuz dardan, çağırdığınız pirden şefaat bulasınız.
Allah Allah.
Akşamlarınız hayrola, hayırlar fethola, sohbetler baldan, muhabbetler haldan ola.
Allah Allah.
Yaradan'ın nuru aşkına. Ya Allah.
Ya Allah.
Ya Allah.
Çıkar.
Çıkar herkes.
Çıkar çıkar.
Heh, ben ne yapayım? Peygamberliğin nuru aşkına.
Ya Muhammed, Ya Muhammed, Ya Muhammed.
Velayetin nuru aşkına.
Ya Ali, Ya Ali, Ya Ali.
Yanan bu deliller yolumuzu aydınlatan ışığımız olsun. Gerçeğe hü, mümine yâre. Evet canlar, bugün hepinize sanırım mesaj gelmiştir. Bugünkü muhabbetimizin konusu Hallacı Mansur ve Enel Hak. Efe Engin dedemiz bugün sunumu size yapacak. Sunumu mümkün olduğu kadar özet tutmaya çalışıyor bütün dedelerimiz sunumlarında. Bundan kasıt hem sorularla konuları biraz açmış olmak, hem de bu konuların her biri zaten Aleviliğin omurgaları. Her birini belki aylarca konuşsak bitiremeyeceğimiz derinlikteki konular.
Perdeyi, perdeyi, oraya karışma. Perdeyi.
Hiç olmazsa insanların kafasında bir soru işareti uyandırmak, merak uyandırmak, "Aa, bu da böyle miymiş" gibi bir başlangıç oluşturması adına bir sunum yapılıyor. Yoksa bu bir sınıf ve ders misali, ders anlatımı gibi sunulmuyor. Zaten bizim de böyle bir iddiamız yok. Biz bütün sohbetlerimizde aynı şeyi söylüyoruz. Diyoruz ki biz bildiğimizin alimi, bilmediğimizin talibiyiz. Bildiğimiz bir şey varsa paylaşmaktan mutluluk duyarız. Bilmediğimizi de bulur, araştırır, öğreniriz veya bilenlerden öğreniriz. O yüzden bunların adına muhabbet diyoruz. Bugünkü sunumun sonunda Enel Hak inancıyla alakalı bir de gösterim olacak. Onun da hazırlıklarını zaten yaptı sağ olsun Erol canımız. Söz sizde dedem, sunumu siz yapacaksınız. Buyurun.
Cümle canların himmetiyle.
Himmet şanına diyeyim ben.
Şimdi dostlar, Enel Hak önemli bir konu. Alevi dünyasında da bütün inançlar arasında da önemli bir konu. Mistik dünyada bir yarılmayı ortaya koymuş bir fikir. Bu yarılma hangi anlamda? Tanrı'yı ve yeryüzündeki insanları, nebatı ve tüm Var olanları ayrı bir sınıfta gören bir anlayışı Hallacı Mansur kendi düşüncesiyle yıkmıştır. Tanrı ve yeryüzündeki bütün yarattıkları bir bütündür. Hepsi birdir. Dolayısıyla da biz de hakkın bir parçasıyız. Bu hakkın parçası olarak da biz de kendimizde bir hakız. Felsefenin özü bu. Hallacı Mansur bir şiiriyle başlamak istiyorum. Bir sakiden içtim şarap, arştan yüce meyhanesi. O sakinin mestleriyiz, canlar onun peymanesi. Bir meclistir meclisimiz, anda ciğer kebap olur, bir şemdir bunda yanar, güneş onun pervanesi. Aşk oduna yananların külli vücudu nur olur. O od başka oda benzemez, hiç belirmez zebanesi. Bizim meclis meslerinin demleri enel hak olur, Hallacı Mansur gibidir hem kemini divanesi. Tek bir cümle, enel hak cümlesi adeta bir mühür gibi yüzyıllardır günümüze kadar geldi. Günümüze kadar damgasını vurdu. Dara çektiler Hallacı Mansur'u, ne yaptılar? Bunu hem Hallacı anlatacağım hem de düşüncesini böyle yan yana anlatacağım. İkisini bir arada anlatacağım. Birbirinden ayrı şeyler değil çünkü. Hallacı Mansur'u ne yaptılar? Bu Tanrı'ya olan, Tanrı'ya ulaşmanın aşkla mümkün olabileceğini söyleyen Hallac, ona idam sehpasına giderken nedir bu Hallac diye sorduklarında o da aşk der. Peki nasıl varırız? Bugün, yarın, öbür gün öğrenirsin 3 gün içinde diye. Birinci gün idam ederler. Hatta kellesini kesip şehirde bir ağacın tepesine asıp gezdirdikleri de söylenir. İkinci gün parçalarlar ibret olsun diye. Üçüncü günde ola ki bunun bir dergahı olur. Yine insanlar gelir, Hallaca sahip çıkarlar. Dolayısıyla da düşüncelerinden korkarlar. Yakarlar Hallacı, küllerini Dicle Nehri'ne atarlar. Şimdi ama Hallac yok olmaz. O günkü güçlü hisseden hükümdarların bugün birçok insan adını sanını bilmezken Hallac inanç dünyasında bir yarılma yaratır. Bugüne kadar gelir. Bundan sonra da hala yüzyıllar sürecek bence bir yeri unutulmayacaktır. Çünkü Hallac geçmişin külüne değil ateşine talip olmuştur.
Yani Hallac aşk narıyla yanıp Hak'a ulaşmanın bir örneğini sergilemiştir. Tabii bu aşk nedir? Bunları da anlatacağım. İkincisi de Hallac'ı anlatırken nasıl oldu da Hallac birdenbire Enel Hak dedi? Nasıl oldu da birdenbire bu hakkın varlığını, birliğini bir formüle etti, bizlere sundu. Hallac'ın yaşadığı dönemi anlatmazsak bunlar çok fazla anlamlı gelmeyebilir. Hallac'ın yaşadığı dönemde 3 tane isyan olur. Daha önceki dönemler ve daha sonraki dönemlerde olmak üzere birçok isyan olur. Hallac'tan önce bulunduğu mekan ve coğrafyayla ilgili de İsmaililerin, biliyorsunuz İsmailler o dönemde 7. İmam İsmail'den sonra artık bu soyun kendileri tarafından devam ettirildiğine ve orada bittiğine inanılır 7 imamda. Dolayısıyla da bunlar kendi fikirlerince bir döneme damgasını vuran bir yaygınlaşma yaratmıştır. Aynı dönemde Karmati hareketi vardır. Karmatiler de yaşamlarıyla vücut bulmuştur. Karmati hareketi hani Bedrettin'deki gibi, bizim Rıza şehrindeki gibi yarın yanandan gayrı her yerde her şeyde nasıl hep beraber olabilmek diyorsak, Karmati hareketi de o dönemde eşit yaşamanın, birlikte yaşamanın, birlikte üretmenin, birlikte bölüşümünün, yani bugün yaklaşık olarak hani tekabül etmese bile sosyalizmin tekabül ettiği bir sistemi savunur ve bunu yaşama geçirirler. Köleci dönemdir. O dönem köleci dönemden biliyorsunuz feodal döneme geçerken bir ağalık beylik sistemlerine yönelik bir artış yaşanır. Tabii bu ağalık beylik sistemlerine yönelik bir artışta iktidarlar gücünü muhalefeti bastırabilmek için gücünün çoğunu askeri güce verirler. Ben size bu isyanlardan biraz bahsedeceğim. Babek isyanı Azerbaycan'da olur. 816 yılında başlar. 837'ye kadar da devam eden bir isyandır. 500 bine yakın insan öldürülür. O dönemde Abbasiler dönemidir. Abbasiler döneminin o döneminde gelirin, ülke gelirinin, hazinenin 5'te 4'ü askeriyeye gider. Bu da hani iktidarın nasıl ayakta durduğunu, nasıl baskı ve zor politikasının iktidarın da kendi politikası olduğunu bugüne de baktığımızda nasıl da benzeşiyor deriz.
İkinci şey Zenç isyanı. Zenç isyanı da 869'da biliyorsunuz o dönemde demin söyledik, köleci dönemden feodal döneme geçiştir. Kölelerin o dönemde işe yaramaz topraklara bıraktıkları bir kendi yaşamlarını sürdürdükleri bir alandır. Bu da yine Ali bin Muhammed adlı bir zencinin orada da yine Karmati etkisiyle 14 yıl sürmüş bir iktidarı söz konusu. 14 yıl süren bu iktidarda kimsenin malı mülkü yoktur. Herkesten vergi alınır, ürettiklerinden vergi verir insanlar ve herkese de eşit bölüşülür. Böyle bir yönetimi Karmati hareketi yapmıştır, yürütmüştür. Dolayısıyla da hani bunlardan niye bahsediyoruz? Eşitlikçi fikirlerin de yayıldığı bir dönem. O dönem eşitlikçi fikirlerin de yayıldığı bir dönem. Hallacı Mansur da bu dönemde gerek Hindistan'a gitmiş, gerek Türkmen boylarına gitmiş, Çin'e varan Buda düşüncelerine etkisinde kalmış. Dolayısıyla da tek bir fikrin etkisinde kalmadan gerçeğe varmak için araştırmalar yapmaya çalışmıştır. Şimdi Karmati hareketinin bu fikirlerinden ve yaygınlaşmasından korkan Abbasi hükümdarları bu eğer enel hak fikri, eğer hakla insanlar özdeş olursa insanlar da biliyorsunuz o dönemde hükümdarlar Tanrı'nın yetkisi de bizdedir şeklinde, hatta Osmanlı'ya kadar hilafet sancağını getirmelerindeki sebep de budur. Yani Tanrı'nın yetkisini de hükümdarın gücü olarak bununla özdeşleştirirler. Ve Hallacı Mansur fikri esas iktidarları korkutan fikri de budur. Yani eğer hak ile hak olmak fikri iktidarları korkutur. Niye? Çünkü kendileri feodal devlette, güçlü iktidarda hakkı yanına aldıklarını zannederler ve insanları sömürme aracı olarak kullanırlar. Ama bu fikirden sonra artık hakkı yanına alma, feodal olarak güçlüden yana olan düşüncelere onları ayakta tutmaya yetmez. Tabi 26 Mart 1922'de Hallaç, demin bahsetmiştik, dara çekilerek öldürülür. Dolayısıyla da Aleviler de dar olarak Hallac'ın darını kendi inançlarının, öğretilerinin önemli bir yeri olarak bilirler. Dar bilirsiniz bizim inancımızda önemli bir yere sahiptir.
Özür dilerim, Dara açılış tarihini söyler misin?
Dar, efendim?
Dara.
Dara çıkarması da.
922, 26 Mart.
1900 değil.
Ha, 9.
922 milat.
Evet.
1900 diye
922.
Ha, evet.
sürçülisan oldu.
Sadece 1000 yok.
922, bin yok.
922. 26 Mart 922. Dara durmadan hesap verilmez. Dara durmadan inancımızda ikrar görülmez. Dara durmadan insanların üzerindeki bu güzellik, iyilik ve bölüşüm müsait olmaz. Dolayısıyla da dar inancımızda önemli bir yere sahip. Hallacı Mansur da darımızda önemli bir yerini de almıştır. Hallac'ın Tanrı sıfatlarının insanda da olduğunu savunması, bilim, akıl, güzelliğin insanda da var olduğunu, bunların da Tanrı sıfatları olması, açık, gönül gözünün açık olan insanlara ancak o mertebeye ulaşacağını, bunun için de insan, Tanrı, evren üçlüsü bu şekilde varlığın birliğini savunan Hallac, o, ben ve sen diye bir şey yoktur, bizdir, birdir. Bu şekilde ifade etmiştir. Birin dışında değiliz, o birin içindeyiz şeklinde ifade etmiştir. Bir şiirinde o yücelikte ben, sen bahsettim, biz yoktur, o hep biriz diyordu. Küntü kenz inancı, yani gizli hazine. O gizli hazine Tanrı'nın sırlarının var olduğu, bütün gizli hazinenin insanın yine yaratılırken kendi o hazinesinden yarattığını iddia eder ve dolayısıyla da bu birlik, vahdet-i vücut olarak addettiğimiz, vahdet-i vücut olarak ifade ettiği birlik hak ile hak olmaktan geçer. Bunun için de insanın gerçek yolculuğun insanın kendi içine yaptığı yolculuk olarak tanımlar. Hallacı Mansur da şöyle der ona: aşk uğruna can vermeyene aşık mı denir? Bunu Yunus da işte ölür ise ten ölür, canlar ölesi değil diye de aynı fikirle ifade eder. Hallaç için aşk özel bir mana taşır. Toprak olan toprağa döner, erenler aslına döner, ruh olan ruha döner, nur olan da nura döner der ve her şeyin bir döngü içinde olduğunu bu ve zıtların birliğine de ihtiyaç olduğunu söyler. O yüzden de Tavasin adlı kitabında şeytana çok fazla laf etmez. Çünkü kötülüğün iyiliğin ortaya çıkmasını ancak kötülükle izah edilebileceğini zıtların birliği olarak da bu şekilde belirtir.
Onun için de el ayak dünya için gerekli der ve insan uçmak istediği zaman gerçek aşka niyaz etmesi yeterlidir der. Gerçek aşk için kendisinin bütün yolu gerçek aşk için olmuştur. Yaşamım da ölümüm, ölümüm de yaşamım. Ölümlü ise bunu mutluluk sayarım ifadesi gönüllere taht kurur. Hakka olan aşk hakka götürür, bire olan aşk da bire götürür demiştir. Vahdet-i vücut. Şimdi Hallac'ın bu düşüncelerinin özü vahdet-i vücut, yani Tanrı, evren, insan eksenli birlik fikri, aynı zamanda doğadaki bütün yaşamın bir olması, bunun da dört anasıra ihtiyaç olduğunu, dört anasır dediğimiz hava, toprak, su, ateş, dolayısıyla da buna ihtiyaç olduğunu, bunlar olmadan yaşamın olmayacağını belirtir. Burada da ayrı bir bize miras bırakır, ayrı bir öğüt nasihat verir. Der ki, madem ki bu dünyada yaratılan her şey hakkın bir parçası, bir tecellisi, ama bu doğa dahil, insanlar dahil, hayvanlar dahil, dolayısıyla da 72 millete bir nazarda bakmak demektir. Halklar arasında ayrım yapmamak demektir. İnançlar arasında ayrım yapmamak demektir. Dolayısıyla da öbür bütün yaratılanlar eğer hakkın bir tecellisi ise o zaman insanlar yaşadığı dönem içerisinde bütün halklara, bütün inançlara, bütün insanlığa, hayvanlara ve bütün cansız varlıkları bile bir sonraki kuşağa devretmesi gereken emanettir diyoruz ya, dünya bize çocuklarımıza bırakmak için ünlü bir söz vardır, emanettir diye. O yüzden bunun özü Hallaç'la başlamıştır. Bunun için de huzurdan bahseder, iç huzurdan bahseder Hallaç. Bunun da amacı sevgidir. Bize gerçek karşılıksız bir sevgiden bahseder. Gerçek karşılıksız sevgiye olan inancıyla zaten kendisi ölüme kadar gitmiştir ve hiçe saymıştır kendisini. Gerçek sevgiye ulaşan insanın Hakk'a da ulaşacağını, o yüzden dikkat ederseniz canlar, yani Aleviler o günden bugüne kadar sadece yok etme düşüncelerini, Aleviliği yok etme politikası olarak hep savaşlar ve kırımlar olmuştur. Hep katliamlar ve soykırımlar olmuştur. Ama Aleviler kendi işlerinde o dimdik durmayı becerebilmişlerdir. Fakat bir Alevi hiçbir canı yakmamıştır. Yani bu Alevi öğretisinin içerisine bu sevgi oturmuştur. Bunun da temel taşlarından birisi de Hakk'a olan sevginin Hallaç tarafından muhteşem bir biçimde o günden bugüne kadar inancımıza nakşetmesidir.
Hallac var olduğu, yaşadığı dönem içerisinde birçok dediğim gibi gezmiştir. Mutlak olarak saymamıştır hiçbir düşünceyi. Dolayısıyla da kuvvetli bir hakka varmanın yolu araştırmaktan, incelemekten geçtiğini çabasıyla göstermiştir. Ve sonuçta bu düşüncelerini, o varlığın birliği ilkesini de bizim inançlarımızda nasıl bir üçlemeyle Hak, Muhammed, Ali deriz, bir deriz, birbirinden ayırmayız deriz. Dolayısıyla da bunu hani aynayı tuttum yüzüme, Ali göründü gözüme şiirindeki emsal gibi insanlar devri daimden bahseder ve bunların dönüşümlü olarak dünyada yeryüzünde yerini alacağından bahseder. Cümle yerde hak hazır, Yunus'un dediği gibi göz gerektir göresi. Yani hakkı görmek için göz lazım. Dolayısıyla da o zaten var. Onun varlığından kuşku yok. Bizim de hakka yürüme erkanlarımızda belirttiğimiz gibi hak, hakla hak olmak, hakka dönüş diyoruz, devri daim diyoruz. Burada belirttiğimiz hakla hak olma fikrini Hallacı Mansur bize yüzyıllardır devretmiştir. Aleviliğin ve o dönemde Hallac'ın bir korku saldığı bir şey vardır ki o da ortaklığın, yani bizdeki o rızalığın, insanların rızalığının alınması fikri bu bütün hükümranlara, hatta günümüzdeki hükümranlara da korku salmıştır. Çünkü insanlar eğer aklın iradesini kullanırlarsa, insanlar eğer gerçekten rıza toplumunu, rıza makamını yaratırlarsa tabii ki sorgulayacaklardır. Yönetimlerin ya da sömürü düzeninin bugüne kadar geldiği noktada bunun hesabını soracaklardır. İnsanların gönlünün Tanrı'nın evi olduğunu, ona saygıyla, ona sevgiyle yaklaşmak gerektiğini bize tembih eder. Birbirimizi sevmeyi, haksızlık yapmamayı, hırsızlık yapmamayı insana yakıştırmaz. Bu eksik eylemlerin kaynağını tanrısal eksiklikten bahseder. Tanrısal eksikliğin sebep olduğundan bahseder. O yüzden bu inancımızda da Hacı Bektaş'ta da vücut bulmuştur. Her ne ararsan kendinde ara, Kudüs'te, Mekke'de, hacda değildir. Dostlar, bir de Hallacı Mansur'un zindandayken yazdığı Tavasin adlı eserden de bahsedeceğim. Daha sonra öğrencilerden birisinin bunun yurt dışına çıkardığından bahsederler. Tavasin adlı eser İçinde bulunduğu konular gereği yaklaşık olarak sembol ve harflerle ifade ederler. Semboller onun için önemlidir. 11 tasim halinde yazdığı bir kitap, yani 11 bölüm tasim olarak ifade etmiş. Bir nurdur, ışıktır. 2 kavrayıştır. 3 arınmışlıktır. 4 dairedir. 5 noktadır. 6 ezeldir. 7 ilahi irade. 8 birlik. 9 sırlar. 10 tenzih yani arındırma. 11 marifet, bilgi bahçesi. Bir de harfler Hallaç'ta çok önem arz eder. Mim'dir. Onun en önem verdiği, özel bir yer verdiği harf. Birçok harf vardır ama mim bir noktayla başlar der. Yine noktayla biter der. Her şeyin başlangıcı ve sonu der. Dolayısıyla da o yeniden hani devri daim dediğimiz bugün hakla var olanın yine hakka kavuşacağı fikrinin özetidir mim. Dolayısıyla da ayrıca şifreye de çok önem verir. Bu gizli hazine dediği şifreye çok önem verir. Bunun için de ebced, bu mimin aynı zamanda ebced hesabında 40 anlamına geldiğini de söyler. Ama kendi kitabında 37 tane değer sayar. Onların tabi toplamı bu 11 maddenin. Hani bizim daha sonra Hacı Bektaş'ın bunu tarif ettiği 4 kapı 40 makam gibi kendi kitabında da 37 4 kapıdan söz eder. Ama 37 makam olarak kitapta bu şekilde ancak belirtir. Bu 4 kapıyı yalnız şöyle ifade eder. Bilgi kapısı, arınmışlık, algılanma ve anlam. O yüzden tüm insanları yani parçalayıp eğer birleştirirsek bu yapı aynı şekilde Tanrı'nın bize bir şeyidir, kendisidir, kendi görüntüsü gibidir. O yüzden kişi benliğinden kurtulması gerekir der. Bunun için de ölmeden önce ölmesi gerekir der. Bu bizim ikrarımızda, bu bizim erkanlarımızda yürüttüğümüz ölmeden önce ölmeyi bize söyler. Biz de aşk olsun o sevgiye diyoruz, nur ola sır ola diyoruz. Erol, şimdi sendesin.
Anladım. Eyvallah.
Unuttum.
Evet, son görüntümüzü de. İstersen ışığı da kapatalım Erol'um. Eren'cim ışığı kapatalım. Şu camı da bir perdeleri oynamasın.
Şimdi bir şey söylemek istiyorum. Mümkün bir katkıda bulunmak.
Slide gösterimiz var, sonra konuşalım.
Bir 5 dakika çok değil yani, 5 dakika bir slide.
Tamam.
Ondan sonra soru ve katkılarınızı alacağız.
Allah, Muhammed, ya Ali. Nurala sırala, nurala sırala, nurala sırala.
Sırrı sır eden ve Nedir bu? Sırrı sır eden ve aslında tek bir nurdan olup da Allah, Muhammed, Ali olan.
Şahisi. Ali Rabbil Alem sırala. Ya Allah.
Allah Allah, Seyit Efendisi hüsnü himmet ve hidayeti hazır ve nazır ola gelmiş erişmiş, göz gönül kulak ola, hizmet sahibi hizmet şefaat kıla.
Vahdet-i vücut teorisinde kainatın yaratılışı mutlağın, Hakk'ın tecellisine dayanır.
Nur kelam Ali Ali Bektaşi Veli'mizde.
Görünüyor mu canım?
Hocam birazcık kıssak sesi
Hak, ana makamının dipsiz karanlığı içinde gizli bir hazineyken kendi içine döner, özünün ihtişamını seyreder.
Sesi az kısalım.
Bu özü sever ve aşk saçar. Bu kusursuz hazinenin bilinmesini ister ve görünür olmak için ışıl ışık olur. Bu ışık ilahi bilinçtir. Yani ilahi kelam. İşte bu ilahi bilinç ya da nur olan Allah, içinde çokluğun gölgesinin dahi olmadığı tektir. Ancak görünmezin görünür olması, yani yaratılış için ikiliğin, şekil verenle şekil verilecek bir şeyin olması gerekir. İşte Allah da algılanamaz olan kendi nurunun üzerine düşürdüğü gölgeden önce şekil verilecek pasif bir cevher olan külli nefsi yaratır. Külli nefs, Hakk'ın zahire çıkmış aşk, hayat ve beden verme gücüdür. Hakk'ın bilinmesini istediği gizli hazinesindeki potansiyel fikir ve varlıkların görünüş alanına çıkıp hayat bulacağı bir çeşit rahim ya da tecelli yeridir. Bir tecelli yeri olarak külli nefs, karanlığın giysisi içinde boşluğun şeklindedir. Bir çeşit ayna ya da bir fotoğraf negatifi gibi de düşünebileceğimiz külli nefs, Allah'ın kendinden üflediği nefes vasıtasıyla üzerine düşen ruhu, yani ilahi bilinci bozup çarpıtmadan olduğu gibi yansıtır. Bütün dinlerde nefesle ruh arasında bir bağlantı vardır. Bu durumda külli nefs, Allah'tan gelen nefes vasıtasıyla maddeye bağlanmış ruh ya da bilinç demektir. Zaten Arapçada dişi bir sözcük olan nefs de nefesten gelir. Kısacası külli nefs, bedenlenmiş ruhtur. Ruh bedendir.
Bektaşilikteki can bedendir. Külli nefs, Allah'tan gelen nefes vasıtasıyla yansıttığı ilahi bilince, bu kusursuz surete aşk ve hayat olan kendi cevherini de giydirir. Bu oluşum külli akıl, hakikat nuru ya da insan kamil gibi adlar alır. Külli nefs, bir bakıma Allah'ın gizli hazineyi görünür kılmak için şekil vereceği kil gibidir. Kile şekil verecek ellerse Allah'ın kusursuz bir sureti olan saf bilinçtir. Kil biçim alırken nasıl elle kil artık birbirinden ayrılmazsa, maddi evrenin yaratılışında da mitolojilerde dişi kabul edilen yaratma, yani beden ve hayat verme gücüyle eril kabul edilen şekil verme ve tasarlama enerjisi de artık külli akılda birbirlerinden ayrılmazlar. Evrende görünen her şey bu iki zıt kutbun, yani aktifle pasifin, dişiyle erkeğin o sonu gelmez dansıyla dokunmuştur. Bunun en somut anlatımını Çinlilerin yin-yang sembolünde buluruz. Pasif aktifi, aktif de pasifi ya da erkek kadının tabiatını, kadın da erkeğin tabiatını içerir. Onlar aynı paranın iki yüzü gibidirler. Özetle yaratılışın aktif ilkesi olan Allah, pasif ilkesi olan külli nefs ve bu aktifle pasifi cem etmiş olan külli akıl, aslında Hakk'ın değişik tezahürlerinden başka bir şey olmayan aynı nurdur. Hakk'ın isim ve sıfatlarını ya da gizli hazinesini tezahür ettirecek olan yaratılış ilkeleridir. İşte bu üç yaratılış ilkesi Bektaşi ve Alevi inancında Allah, Muhammed, Ali birliği adını alırken, Hristiyanlıkta Baba, Oğul, Ruhül Kudüs, Musevi Kabalasında Taç, Kraliçe, Kral, Hint kültüründe Brahma, Vishnu, Shiva, Eski Mısır'da Osiris, Isis, Horus isimlerini alır.
Allah Muhammed ya Ali. Allah Muhammed ya Ali. Allah Muhammed ya Ali.